Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir oyunla yine sizlerleyiz.
Evet.
Sırayla Aybike ve Atike gözlerini kapatıp benim önlerine koyduğum tatlılar ya da işte artık ne var, ne koyarsam.
Ama ablan acı olsun.
Tamam.
Ablan acı ver, ablan acı ver, bana tatlı ver.
Bakacaklar. Tamam. Onların tadını bilip bize ne olduğunu söyleyecekler.
Anne.
Aybike ile başlıyoruz.
Ben tatlı diyeceğim.
Aybike hazır mısın?
Ama ben tatlı diyeceğim.
Hazır mısın? Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman gözünü kapat.
Kapat.
Heh. Ay, görmüyorsun değil mi Aybike?
Hı.
Kapat böyle.
Tamam. Çünkü ben zaten hazırladım bir tabağımızı ilk önce.
Ama acı verme.
Tamam. <laughs> Evet, şimdi Aybike tadına bir tanesini eline al, ye ve ne olduğunu bize söyle.
Bisküvi.
Bisküvi <laughs> hemen de bildi. Aferin, gözünü açabilirsin.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi Aybikeciğim sen bildin.
Arkadaşlar şimdi ablamda sıra.
Evet, şimdi ablanda sıra.
Evet, bende sıra.
Ablana ver. Bak bakalım abla bilebilecek mi?
Evet.
Evet, çok heyecanlıyız.
Çok güzel.
Şu anda bende sıra. Şimdi başlatıyorum.
Evet, hadi Atikeciğim kapat kapat.
Kapatayım mı?
Aynen. Sana da hazırladım bakalım.
Görebiliyor mu ablam?
Hayır.
Atike bu kaç?
Ay çok heyecanlıyım.
<laughs>
Bu kaş abla, kaşık.
Evet, tabağı önüne koydum. Kaşıkla dikkat et.
Burada mı kaşık?
Evet, bakalım.
Evet.
Şimdi böyle biraz kolaydan gideceğiz. Sonra zorlaştıracağız.
Bu şey değil mi? Ay, bir dakika çok ekşi. Yoğurt.
<laughs> Evet. Herkes bildi. Bakalım 1-1. Yeni şeyde Aybike bilebilecek mi? Aybike sence bilebilecek misin?
Evet.
Evet.
Bilemeyecek.
Ama
<laughs>
Bilemeyecek.
bana acı vermeyin.
Acıdan çok korkuyorum. <laughs> Tamam, bakacağız.
Evet, çok acı, boğazım yanar.
Dur. Şimdi yenisine geçeceğiz Aybike'ye.
Aybike de.
Evet, Aybike'de şu anda sıra.
<laughs>
Aybike'cim tabağını önüne koyuyorum. Evet, alıp bak bakalım.
Al ağzına at.
Bilebilecek misin?
Ne bu?
Ben dedim.
<laughs>
Çok sevdiği için hemen biliyor bu kız.
Evet, hemen bildi ya. Beğendin mi? Tadı nasıl peki?
Çok ekşi arkadaşlar.
<laughs> Çok mu ekşi? Evet, şimdi Atike'yi zorlaştıracağız.
Ama o acı
Abla olduğu
Ya.
değil.
için daha zor.
Arkadaşlar ama o acı değil.
Değil mi?
Bana kesin acı bir şey koyacaklar.
O benim en sevdiğim.
Hissedebiliyorum.
Anne acı koy ağzına, acı.
Ablana acı koyacağım. Tamam, şimdi ablaya geçti.
Bana acı koymayın.
Evet, şimdi sıra ablamızda.
Ben de.
Evet Aybike, Atikeciğim önüne koydum tabağımızı. Hadi bak bakalım.
Ne?
Tabak önünde.
Ye.
Heh.
Bu mu?
Evet.
Soğuk bir şey bu ne?
<laughs>
Çok acı.
Aa, Atike ama isminin ne olduğunu söylemedin.
Açabilirsin.
Daha bilmedin.
Neydi bunun adı ya?
Tadına bak birazcık daha. İyice ye onu. <laughs>
Çok acı. Çiğ köfte mi?
Evet.
Aa, evet. <laughs> Bildi. Aybike 2-2 oldunuz bakalım. Kim kaybedecek? Çok merak ediyorum.
Çok acı.
Çok acı değil mi? Ben yaptım. <laughs>
Yani.
Evet, şimdi Aybike'de sıra.
Aybike'de sıra.
Hadi bakalım Aybike'de sıra. Bakalım Aybike bulabilecek mi? Aybike'cim tabak önünde.
Hadi bakalım.
Hadi sana güveniyoruz.
Uşak şeker.
<laughs> Aybike daha.
Aybike bunu çok seviyor.
Aybike'nin en kolayları geldi ama biraz ha. Bak hemen de yiyor. Ham yaptı.
Ama tadı çok güzel.
Beğendin mi Aybike yumuşak şekeri?
Ben çok beğendim, çok güzel.
Beğendin mi?
Dedim.
Kim yedi?
Ama
Olsun, o da tadına baksın.
ona acı veriyorsun sen.
Şimdi acı vereceğim ona. Hadi bakalım.
Vermeyin bari.
Acı, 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 acı.
Acı, acı, acı. Şimdi sıra bende. Muhtemelen çok acı bir şey verecekler.
Aybike hadi sen ver bunu ablaya.
Ye ye.
<laughs> Aybike sabahtan beri bunu bekliyordu.
Çok korkuyorum.
<laughs>
Korkma. Acı değil.
Her şey olabilir.
Korkma, acı değil.
Acı değil mi? Oo, bayağı dağıldı.
Hepsini ye,
<laughs>
Bu ne?
hepsini ye.
Aa,
Ama ne olduğunu söylemedin daha. Bilemezsen Atike, Aybike kazanabilir.
ne bu? İpucu alabilir miyim?
Kahvaltılık bir şey canım kızım. <laughs>
Kahvaltılık. Oo.
Anne söyleyeyim mi?
Salça falan mı?
Hayır ama
Ne bu?
salça mı? Aybike ne sence o? Ablam bilemeyecek herhalde.
Anne acı biber.
Pes ediyorum.
Acı biber mi?
Mama hatırlık acı biber.
Aybike bilemedi Atike abla. Bu çemendi Atikeciğim.
Aa, yanıyorum.
<laughs> Evet, biraz acıydı. Kahvaltılık çemen.
Mama hatırlık sosu.
Kahvaltı sosu çemendi. Bunu Atike bilemedi. O zaman Aybike önde.
Aa,
Boğazına kaçmadı kızım. Ağzı yanıyor. Su vereceğiz ablaya. <laughs> Evet şimdi o zaman Atike Aybike'ye geçti.
yandım.
Ablası ona verelim. Evet şimdi Aybike'ye geçti sıra. Aybike hazır mısın?
Evet hazırım.
Hala yanıyorum.
Hazırım.
Evet Atike de hala yanıyor. Evet Aybike'cim önüne tabağımız geldi.
Limon.
<laughs> Aybike çok kızdı. Aybike yine bildi. Aa!
Çok güzel.
Beğendin mi limonu?
Yemezsin, yemesin.
O zaman Aybike sanki önde artık ha. Aybike sen kazanacaksın gibi. Ödülümüz ne?
Ödülümüz de dondurma.
Evet, dondurma ödülümüz de. Hadi şimdi o zaman Atike'nin şeyine sırası. Atike'ye tabağımızı hazırlayalım. Ver ablaya.
Ben de takıyorum. Ama ben takıyorum.
Du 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 du. Ben de.
Sıra sende. Evet Atike hemen Aybike sana doğru uzattı tabağımızı.
Nerede?
Burada önümde.
Biraz ara tabakta.
He.
Heh, bulduk. Bak bakalım.
Ye, acı değil.
Evet bakalım. Bu birazcık kolay oldu. Hı? Bu sefer ablaya hep acı vermiştik. Bir tatlı verdik.
Bu bisküvi mi?
Ama ne bisküvisi yani, bir dünya bisküvi çeşidi var değil mi?
Anne söyleyeyim mi?
Ama yok, o kendi bulacak. <laughs>
Neden?
Bir cici bebe tadı var ama cici bebe mi?
Evet, cici bebe.
Evet, kazandı ama bir tane şeyin var, bilemediğin var.
Yay! Ya.
O yüzden oyunu Aybike kazandı. <laughs> Evet arkadaşlar, Aybike kazandı bu oyunu.
Yay!
Yeni oyunlarla, yeni sürprizlerle sizlerle birlikte olacağız. Aybike ne diyorduk? Kanalımıza
Görüşürüz.
Ama başka bir şey kaldı mı?
Ben söyleyeyim.
kalmadı.
Ben söyleyeyim.
Aybike kanalımıza abone olun. Hadi onları söyle.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Katmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olun arkadaşlar.
Görüşürüz. Yay!